Apsiyon'da ay sonunda personellerinizin çalışma sürelerini saat veya gün bazında kaydedebilir ve mesailerini hesaplayabilirsiniz. Personelleriniz için toplu puantaj oluşturmak istiyorsanız sol taraftaki Finans, Personel İşlemler, Toplu Puantaj Oluşturma menüsüne gidin. Burada aktif personel kayıtlarınızı göreceksiniz. Öncelikle bordro dönemi parametresinden puantaj oluşturmak istediğiniz dönemi seçin. İlgili personelin sol tarafındaki kutucuğu işaretleyerek seçim yapın. Tüm personelleri seçmek için kodu sütununun solundaki kutuyu işaretleyebilirsiniz. Seçimlerinizi yaptıktan sonra Oluştur butonuna tıklayın. Seçtiğiniz personeller için puantaj kayıtları oluşturulacak ve işlem tamamlandığında puantaj sayfasına yönlendirileceksiniz. Bu adımlarla personel puantaj kayıtlarını toplu olarak oluşturabilirsiniz.